Evet, tasarımımıza footer kısmıyla devam ediyoruz. Footer sitelerin en alt kısmındaki yer. Şimdi burada footer'ı farklı bir şekilde tasarım yapacağız. Bakalım nasıl bir tasarım çıkacak ortaya. Şimdi bir tane new diyerek yeni bir katman oluşturuyorum buraya. Ve Select aracını seçerek, Rectangle Marquee Tool aracını seçerek şu şekilde bir seçim alanı oluşturuyorum. Boya aracımı alıyorum ve buradan sırasıyla bizim daha önce tanımladığımız işte yeşil, açık yeşilden koyu yeşile, açık maviden koyu maviye, açık kırmızıdan koyu kırmızıya olan renklerimizi yeşilden başlıyorum. Bakın bu şekilde fırçayla bir şöyle rastgele yapıyorum. 2, mavi kısmına geliyorum, açık maviye 1, yandan geliyorum 2, kırmızıya tıklıyorum. Şu şekilde 1, 2. Bu sefer tam tersini yeşil, koyu yeşil yapıyorum. Bu şekilde 1, 2. Tekrar tıklıyorum maviye 1, 2. Koyu kırmızıya tıklıyorum. 1, 2. Koyu yeşile tıklıyorum. 1, 2. Koyu maviye tıklıyorum. 1, 2. Koyu kırmızıya tıklıyorum. 1, 2. Tekrardan buradaki koyu yeşile tıklıyorum ve bu alanı bitirdim. Şimdi burada bunu yaptık. Niye yaptığımızı biraz sonra göstereceğim. Ctrl D ile seçimden çıkıyorum. Rectangle tool'umu alıyorum ve buraya sitenin dışına taşabilir. Burası önemli değil. Şu şekilde bir rastgele şekil çizdim. Hiç önemli değil şu anda. Çünkü şeklimizi biz ölçülendireceğiz. Ctrl T'ye basıyorum ve buradaki height değerini sağ tıklayarak şu şekilde bakın pikseli alıyorum. Buradaki değeri 5 yapıyorum. Evet, 5 piksellik bir çizgi çizmiş gibi düşünün. Ve bunu, bu şeklimi, bu tasarımın şuradaki renklerin üstüne alıyorum. Evet, bu şekilde aynen böyle. Şimdi buradaki buna isterseniz renkler footer diyelim buraya ya da footer renkler diyelim. Karışmasın isimleri. Evet, footer renkler dedim ve bunu şuradaki alanın üstüne alıyorum. Alt tuşuna basarak şuradaki alttaki şurada çizdiğim şekli üstteki resimle maskeleyeceğim. Yani ne demek bu? Burada rengarenk bir çizgi gözükecek. Yani şuraya tıklıyorum. Alt tuşuna bastığımda iki katman arasında şu işaret çıkıyor. Buna bastığım anda evet, üstteki şekil yani renk alttaki alanın içinde maskelendi. Sadece o kısım gözüküyor. Yani 5 piksellik alanı gözüküyor. Bunu hareket ettirebilirsiniz istiyorsanız buradan. Bakın şu şekilde hareket ediyor. Hareket ettirmeyeceğiz zaten. Ve bu şekilde tasarımı bırakıyorum. Şimdi bu ikisini şöyle hemen grup yapalım bir. Ctrl G ile. Footer çizgi diyelim buna. Footer çizgi. Evet. Bunu yukarı doğru alıyorum. Tabi grupla taşırsak Ctrl T'ye basıyorum. Bu şekilde Evet, biraz daha pay bırakayım. Evet, bu şekilde aynen. Şimdi hemen bunun altına bir tane daha kare çiziyorum. Bu karemiz de bunu tamamlayıcı kısmı. Burada zaten bitireceğiz tasarımımızı. Buradaki maviye tıklıyorum. Bu mavinin biraz koyu rengine gidiyorum. Buradan deneyebiliriz renklerimizi. Bakalım. Şuradaki rengi alalım. Bu biraz daha fena değil gibi. Evet, şu şekilde biraz renk kontrast oluşturmak için böyle yapıyorum. Evet, şu şekilde bir piksel daha bakalım. Çok gittik. Zoom yapalım bakalım oraya bir. Evet, şuna tıklarsak bakalım footer'ımız. Evet, şu anda tam birleştirdik orayı. Tamam, böyle güzel oldu. Evet, şimdi burayı belki kısaltabiliriz biraz daha. Şu anda tabii belki şu uzayacaktır biraz daha. Onu kestiremiyorum şu anda. İçeri girdikten sonra onları düzenleyeceğiz. Şimdi esas burası böyle geniş olmasının sebebi ne? Burası arkadaşlar çözünürlük ne olursa olsun tamamen her zaman arka planı kaplayacak. O şekilde tasarlandı burası. Şurası da bizim sitemizin her zaman ortada durduğu yer. İşte footer'da da aynı o şekilde bir alan olması gerekiyor. Onun için şöyle çizdiğimizde muhtemelen zaten burada olacak. Evet, fazla bile yaptık. Bir tanesi fazla zannedersem. Bunu buradan tutup buraya bırakabiliyorum. Bakalım bir tane daha mı yapmışız? Evet, bayağı varmış orada zaten. Evet, en sonuncusunu sildim. Tekrar geri getiriyorum. Evet, bu şekilde yani bizim footer alanımız şuradaki alanlar. Şu biraz daha kenara alırsak. Bu hizalamayı burada mı yanlış yaptık? Evet, sanki şurada ufak tefek kaymalar var. Onları değiştiririz. Sorun değil. Şuraya kadar da doğrusu burası. Şuraya kadar gelecek. Yani bizim esas alanımız şu anda temsil olarak çiziyorum bunu. Daha sonra sileceğim. Şöyle bir alanımız olacak. Şurada. Evet, bu şekilde. Rengini de biraz açık bir renk yaparsak. Evet, çünkü neden gözükmüyor? Ötekinin altında kaldı. Evet. Şöyle. Bunu renksiz olacak. Ben bu şekilde renk kullanmayacağım. Alttaki rengi kullanacağız. Burası da footer alanımız olacak. Şimdi buraya işte esas içeriklerimiz buraya gelecek. Şurası da her zaman size tekrar eden arka plan rengimiz olacak. Burası da sitemizin footer alanına gelecek bilgiler. Şimdi hemen bu bilgileri alalım. Ben şöyle bir mantıkla yapacağım. Hakkında kısmına geliyorum. Şimdi hakkında kısmındaki bilgiyi, pardon arkadaşlar, bakalım burada. Evet, şöyle buraya basında biz yaratabiliriz. Ücretsiz olarak sunulmaktadır diyor. Şuraya kadar alabiliriz. Evet, sağ tıklıyorum, copy diyorum. Ve şuraya bunu artık sileceğim. Ne demek istediğimi anladınız. Bunu siliyorum. Text aracını alıyorum ve şu alanı Şöyle bir çizim yapacağım. Şöyle, evet. Bir kopyalıyorum. Paste dedim. Evet, bu mantıkla aynen dediğim gibi, düşündüğümüz gibi. Şimdi buradaki yazı tabi böyle olmayacak. Bu yazıyı şöyle açık renkli bir şey yaparsak evet daha başarılı olacaktır. Buradaki boşluğu alıyorum. Buradaki boşluğu alıyorum. Buradaki boşluğu alıyorum. Bakalım aşağıda ne kadar daha pay var. Evet, onu da seçiyorum. Bunu da beyaza yakın bir renk yapalım şimdilik. Evet. Şöyle Ctrl 1 ile basalım. Bunu şuraya yerleştireceğim. Şu şekilde. Evet, şöyle biraz içten olabilir. Şimdi burada tabi bazı alanlardan gene kısmamız gerekir mi? Bakacağız. T'ye basıyorum. Şöyle. Belki şöyle uzatırsak biraz daha. Evet. Şu şekilde. Aynen böyle. Evet. Bakalım buraları fazla yapmışız. Şimdi okey diyorum. Bakalım yanda ne kadar fazla gittik. Evet. Çok fazla gözüküyor. Şöyle yapabiliriz. Buradaki yazının çok bu kadar büyük olmasına gerek yok. Çünkü 14 piksel. Burayı 10 piksele düşürüyorum. Bakalım nasıl oldu şimdilik. Evet, 10 pikselde. 10 piksel biraz okunmakta zorluk çekilebilir. 12 yaparsak 12 de zor. 10 yapalım gene bakalım. Evet, şöyle şuradan bölüyorum. Bunu buradan böldüm. Bunu buradan bölüyorum. Evet, sitesi kurulmuştur. Bunu da buradan bölüyorum. Şimdi satır yükseklikleri biraz fazla. Onu da şuradan 24'müş burası bakın. 10 piksel yapmışız. Bunu 12 yaparsam evet 12, 14 okunması için 18. Evet, 18'de kalabilir. Şuradaki Türkiye'nin ilk online'ını da aşağı alıyorum. Evet, bu şekilde bırakılabilir. Şöyle biraz daha küçültürsem şuradaki alanımı. Evet, okey diyorum. Şimdi buraya şöyle biraz daha aşağı alırsam bunu. Evet. Şöyle gelelim. Evet, buraya şimdi şey yapacağız. Şöyle bir başlık atıyorum. RC Eğitim TV hakkında diyorum. Hakkında. Bunu biraz büyüteceğim. Bunun rengini kırmızı yapsak. Bakalım. 10 değil de 16. Evet, şöyle bakalım bir. Burası tam birazcık daha içeride olabilir burası. Evet, rcegitimtv hakkında. Renkleri daha sonra düzenleyebiliriz. Çünkü kırmızının yanında kırmızı biraz sırıttı orada. Evet, burası bu şekilde. Ctrl H'ye basalım bir.
Şöyle de yapabiliriz. Bunu aslında tam buraya alayım ben. Evet, şurayı T harfine basıp Tab'la bir içeri girsek. Yok, Tab'la içeri girmeyelim. Burada evet, şöyle kalsın şimdilik. Burayı daha sonra bir daha bakabiliriz belki. Şimdi burada bir alan yapacağım. Şurası kaldı sadece. Burada şunları şuraya almayı düşünüyorum. Facebook, Twitter'ı. Buraya da gene üstteki gibi bir navigasyon yapacağız. Sonra da footer alanımızı bitireceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.